Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda da Beyza var. Beyza merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Yani yanımda yayın Beyza. Şu anda aramada arkadaşlar. Birazcık süpürge sesi gelebilir çünkü evde temizlik yapıyorlar. Şimdi evet hemen çift hesaplaşma mı oynayalım Beyza? Ne oynayalım? Ben çift hesaplaşma.
Aynen, bence de çift hesaplaşma oynayalım. Sonra belki elmas kapmaca da oynayabiliriz. Hemen şimdi ben hazır.
Elmas kapmacayı sonra oynayalım. Ben şimdi hemen kim olacağım ben?
Bak El Primo'da ben El Primo'yla da iyi oynuyorum. Jackie mi El Primo mu? İkisinden birisi ben gerçekten.
Bence Jackie. Hadi.
Tamam, Jackie oynuyorum o zaman. Hazır çektim.
Arkadaşlar bu arada şu anda sakız çiğniyorum ses.
Şimdi arkadaşlar basıyorum basıyorum olmuyor. Nasıl bir İşte, hadi o zaman arkadaşlar başlıyoruz. 3, 2, 1 ve başladık arkadaşlar.
Şimdi sessiz oluyoruz ve sadece savaşıyoruz.
Beni bir kişi izliyor.
Bence. Arkadaşlar ben Max istiyorum biliyorsunuz. Ben 11.000'deki mega kutudan Max gelmesini istiyorum. Arkadaşlar Beyza gel buraya, Sandy var. Sık şu Sandy'ye.
Sandy çok fena. Sandy çok fena.
Manyak Sandy. Beyza kaç ya. Niye kaçmıyorsun?
Arkadaşlar neyse ki kupa kazandık yani.
Arkadaşlar bu arada bir sürü görevim gelmiş. Daha yeni tamamladım ama neyse hemen. Ben karakterimi değiştirmek istiyorum. Ben kim olacağım?
Ben karakterimi değiştirsem hangisi olayım Defne? Sen karar ver.
El Primo.
Bir sürü seviye yükselt gelmiş ama yükseltmeyeceğim. Çünkü yükselttiğim zaman şöyle bir şey var Defne, 7.
Tamam.
seviyeye.
Evet arkadaşlar geldik.
Ne oldu?
Şu an Beyza'nın çekmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, ben zaten hazır çektim, şimdi başlıyoruz.
Beyza'cığım niye El Primo olmadın?
Olacağım bir dahaki seferde zaten 3 el oynamıyoruz. Birinci el bitti, ikinci el oynuyoruz. Üçüncü elde olacağım arkadaşlar. Söz olacağım.
Evet arkadaşlar.
Birazcık internet sorunu oluyor. O yüzden açmamız lazım.
Arkadaşlar buradan kaçmamız lazım. Öleceğim arkadaşlar. Arkadaşım hayır ya.
Ya evet ya. Nasıl oldu bu?
Beyza El Primo ol bak. Senin yüzünden 3 kupam gitti.
8 bit olacağım.
Neyse tamam arkadaşlar, o zaman ben El Primo oldum. Oldum arkadaşlar El Primo. Ben de hazır çektim ve bu son elimizde arkadaşlar.
Ama çok böyle uzun geçmedi yani. Belki bir tur daha oynayabiliriz.
Ben zaten bir tur daha oynayabiliriz ama bilmiyorum ya canım.
Arkadaşlar her like bir tur. Her like bir tur. Öyle söyleyeyim yani.
Evet arkadaşlar lütfen like atın.
Bu videoya kaç like gelirse bir dahaki videomda o kadar tur oynayacağım.
Evet arkadaşlar lütfen like atın. Bizi zaten sizin için gerçekten emek verip uğraşıyoruz.
Gel buraya. Arkadaş
Zekicim kaçmadı.
Beyza kraldan kaç kaç.
Kaç! Ay, yeşillendim şu anda arkadaşlar. Yeşil oldum. Yani umarım şöyle oluyoruz ve Defne çabuk kaç.
Kralın zehri.
14. Öleceğim. Kaç.
Ay Beyza öleceğim. Bir tur daha oynarız belki. Öf ya ki ben oldu.
Evet arkadaşlar.
Ya Beyza bul olsana ya.
Arkadaşlar bul mu olayım? Tamam o zaman bul olayım.
Bir bakalım hemen. Savaşçı önerelim sana. Colt ol ya. Colt. İkimiz de uzaktan vuralım hoş.
Bot mu olayım?
Evet.
Ay daha koltuğun bir sürü yükseltme şeyi var. 4. Seviyede kalsın. 5'e yükseltmek istemiyorum.
Beyza yükselt yükselt.
7. seviyede.
Aksesuar çıkar. Arkadaşlar bu arada Beyza Brawl Stars hesabını silmiş.
Tamam nerede?
Hiç karakter çıkmıyor diye.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bence en az kaç aydır bana da karakter çıkmıyordu ve ben asla öyle bir şey yapmadım.
Karakter
Beyza'ya da birazcık kızdım. Neden böyle bir şey yaptın dedim. Hesabın gitti. 4000 kupaydı. Yani 4000 kupa.
ben birazcık internet sorunu var Defne. Bende beni birazcık koru çünkü bende birazcık internet sorunu var. Şu anda gidemiyorum.
Dur Beyza. Şuraya bir tane. Allah. Robot Beyza buraya gel. Koş. Robot gel. Sık robota. Sık robota. Sık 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 sık. Sık. Aynen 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 aynen.
Ölecek, ölecek, Defne, yes, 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 oh yes. Ölecek, ölecek. Oo, Defne mükemmel. Gel, gel. Gel, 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 gel.
Ne oluyor sana? Gel. Gel. Biz Beyza'yla Allah. Beyza. Ay Beyza ya.
Öldüm arkadaşlar.
O kadar yükümüz gitti. Kaçıyorum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 geldi.
Bir dakika. Ultimi atmayacağım. Şu robotu kes.
Gel. Oh canım benim. Gel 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 gel.
Gel gel sen kim?
Beyza gel. Oh. Oo, iki yüklü oldum.
Evet, 12 yüklü gerçekten güçlüyüz. Umarım birinci oluruz. Çok korkuyorum arkadaşlar şu anda.
Gel gel kardeşim, gel gel. Gel gel. Gel gel. Ay bu da 12 yüklü. Çok Beyza. Arkadaşı geldi ya. Beyza o kadar yük gitti. Kızım ne yapıyorsun sen? Aa, gel buraya. Gel buraya. Oley! Şükür kazanabildik.
Kazandık arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda, kazandık.
Beyza deliriyor şu anda. Beyza mutluluktan delirdi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenseniz ben tuşa basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve hoşçakalın arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Evet, hoşçakalın. Bay bay.
Bir dakika arkadaşlar, size buradan bir kalp çizmek istiyorum. Beyza'cığım sen de gözükmüyor. Ay çok kötü çizim. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Bay bay.